Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Aşkla, muhabbetle yeniden siz değerli gönüldaşlarımla birlikteyiz. Ben hayatım boyunca şuna çok inanmış bir insanım. İnsanın hayatında başına değişik şeyler gelebilir. Değişik işler olabilir. Hayatın içerisinde kötü giden şeyler olabilir. Yanlış şeylerle insan hayatını devam ettirebilir. Olabilir bunlar. Bunlar doğal şeyler. Dolayısıyla bunlara çözüm bulmak en büyük erdemdir. Çözüm bulacağız. Problemlere, dertlere, çarelere çözüm bulacağız. Peki bu çözümü nerede arayacağız? Kimi zaman sağlık sektöründe arayacağız. Kimi zaman psikoloji sektöründe arayacağız. Kimi zaman insanların bizatihi kendisinde, büyüklerimizde arayacağız. Kimi zaman kendimizde, iç dünyamızda arayacağız. Ama illaki duada arayacağız. Allah Azze ve Celle'nin kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de arayacağız. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde arayacağız illaki. Onun için değerli gönüldaşlarım, hatalara, sıkıntılara, dertlere, tasalara çözüm bulmak insanın görevidir. İşte bugün bir soruya daha çözüm bulacağız. Bir soruna daha çözüm bulmuş olacağız. Bakın değerli gönüldaşlarım, benim bir kardeşim var. Yani öz kardeşim değil. Bir kardeşim var. O kardeşimle acık böyle muhabbet ediyoruz bazen. Diyor ki, hocam ya diyor, senin bu YouTube'daki videolarını izliyoruz. Gayet başarılı, gayet güzel. Özellikle bu örneklemeli anlatıyorsun ya, bunlar çok değerli ve önemli. İnsanın aklında kalıyor. İnsanın aklında kaldığı için de doğal olarak aklında kalıyor insanın. Aklında kaldığı için de bunu hayatında uygulayabiliyor. Bunu bizatihi bana söyledi. Şimdi değerli gönüldaşlarım, ben de sizlere bugün kötü insanlardan nasıl kurtulacağız? Bunu anlatacağım ben size bugün. Kötü, haset, insana zarar veren tipler vardır ya hani ya, bunlardan nasıl kurtulacağız? Şimdi bir hanım ablayla tanışmıştım ben. Benim yaşım 45. Onun da şu an işte 55-60'tır belki de. Benden büyük yani yaşça. Onun bir eşi vardı. Eşi böyle belalı bir tipti. Yani hayatı boyunca bir baltaya sap olamamış tabiri caizse. Hayatı boyunca böyle doğru düzgün bir iş yapmamış. Habire böyle işte ondan aldı, bundan ver, onu kır, bunu dök, onu artist yap, bundan bir şey almaya kalk. Vesaire şu bu, böyle hayatı böyle geçmiş. Biraz da hızlı bir abi, hızlı bir yaşamış. Dedim ona, ben demiştim ki ya sen niye bunu peki bunca zaman çektin yani? Neden çektin bu kadar bunca zaman, işte 30 yıldır evlisin. Bunca sıkıntılarına rağmen niye çektin?
Bana demişti ki bak hocam dedi, ben sana ilk kez anlatıyorum bunu hayatımda demişti bana. Ben de size anlatıyorum değerli gönüldaşlarım bunu. Yaşanmış bir şeyi ben de size bugün anlatıyorum bunu. Diyor ki hocam diyor, ben diyor evlenmeden önce ben bunun böyle kötü işler yaptığını, yanlış bir insan olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Ben o kadına inanıyorum yani. Bence doğru söylüyor, bilmiyordu. Bilmiyordum. Sonra diyor geldiler işte istediler ailemden. Çok da tanımıyorduk yani biz onları. Onlar da bizi tanımıyordu. Öyle geldi istediler işte. Öyle bir hengameyle evlendik. Evlendiğimin ertesi günü, yani ertesi haftası, bir hafta 10 gün çok güzel bir sorun yoktu diyor. Sonra diyor bir gün diyor bu eve içkili geldi diyor. Hani niye içmiyordun sen içki? Ya bugünlük içtim falan dedi diyor. İşte sonra diyor aradan bir zaman geçti, içki devam etmeye başladı. Ya ne yapalım biz zaten içiyorduk falan. Ama yalan söyledin, içmiyorum demiştin. Ya ne yapalım öyle oldu. Seni almak için öyle dedik. Sonra diyor bir baktım ki mahallede böyle sevilen bir tip değil bu yani. Onun mahallesine taşındıktan sonra tanıdık yani adamın ailesini vesaire şusunu. Öyle çok da sevilen bir tip değil yani. Önüne gelen artistlik yapmış, bağırmış, çağırmış, artistlik yapmış, dövmüş, sövmüş, kızmış, kırmış, dökmüş yani insanları. Hayatları boyunca böyle bir aile bunlar yani. Bu aile diyor, artık biz de evlenmişiz diyor. Aradan geçti 6 ay diyor. Karnımda çocuk var, hamileyim diyor. Bir gün gene geldi diyor eve diyor. Hem içkili, sarhoş yani. Hem böyle küfürbaz, galis küfürler deniyor buna. Yani büyük küfür, ana bacı küfür eden bir tip. Yani böyle galiz buna denir. Galiz küfürler ediyor diyor bir yandan. Böyle ağzından bir salyalar akıyor. Ne bileyim işte bir yandan diyor böyle küfürler ediyor. Bir yandan içkili, bir yandan böyle naralar atıyor. Var mı lan bana yan bakan diye böyle bağırıp çağırıyor falan diyor böyle. Ben diyor o gece diyor çok üzüldüm diyor. Çok ağladım. Çok üzüldüm, çok ağladım. Geldi diyor hatta diyor bana küfürler etti. Bağırdı, çağırdı vesaire, şu oldu bu oldu neyse. Sabah oldu diyor. Ben o gece diyor çok acayip derecede hem korkmuştum hem de çok ciddi derecede tiksinmiştim. Yani elimde olsa hemen bırakıp gideceğim yani. O gece o saatte çıkacağım yani. Ama diyor işte o dönemin şartlarına göre diyor hemen bırakıp gidemiyorsun diyor. Anadolu insanısın. İşte gidersen ne olur vesaire, işte ailen kabul eder mi etmez mi? Etmese ne yapacaksın? Ederse ne olacak? Karnında çocuğun var. İşte evlenmişsin daha 6 ay olmuş, yeni bir evlilik işte. Onlar araya girecekler falan, bir daha geri geldiyse o daha kötü olacak falan bu sefer diyor. Neyse diyor ben diyor O gece diyor çok yalvardım Allah'a. Çok ağladım diyor. Çok ağladım. Aşırı derecede yalvardım, ağladım. Ertesi gün aynı şekilde oldu. Bir sonraki gün aynı şekilde oldu. Her gün böyle eve içkili, yani sarhoş bir şekilde geliyor. Küfür ediyor, kırıyor, döküyor. Önüne ne çıkarsa bir tekme atıyor. Ama sabah olunca da hatırlamıyorum diyor. Sabahleyin iyi, hatırlamıyorum diyor. Ama her gece. Diyor o zamanlar diyor bu kadar diyor teknoloji de gelişmemişti diyor. Öyle kameraya çekelim de bak ha şöyle oldu böyle oldu. Teknoloji o kadar da ileri değildi vesaire şu bu. Neyse diyor ben o ablamızın anlattığını anlatıyorum size. Ertesi gece, ondan sonraki gece şöyle bir dua etmeye başladım diyor. Allah'ım ne olur bana bir çıkış kapısı göster. Allah'ım ne olur. Ya beni bu aileden, bu adamdan, bu mahalleden, bu işte içkiden, sarhoşluktan, bu kötü galiz küfürlerden uzaklaştır. Ya da onların zararını bana dokundurtturma. Allah'ım onların zararını bana dokundurtturma diye dua ettim diyor. Hem de çok ciddi şekilde dualar ettim diyor. Sonra diyor bir gün diyor mahallede böyle çocuğum doğdu diyor. İşte kırkım çıktı falan böyle diyor. Ondan sonra gittim diyor orada işte hoca efendinin yanına. Dedim ki bunun babası sarhoş bir adam. Bu kızımın babası sarhoş biri. Bunun kulağına Kur'an-ı Kerim okur musun? İşte ezan okur musun? Ne okunuyorsa ben de tam bilmiyorum ama böyle neyse. Aldı, yaşlı bir hocaydı diyor. Neyse hoca aldı diyor kucağına kızımın. Okunması gereken ne varsa okudu diyor işte. Ondan sonra diyor kucağıma verdi. Sonra o babam gibi gördüğüm için diyor o hocayı diyor imamı. Dedim ki yakın bulduğum için kendime şöyle bir şey söyledim. Hocam dedim benim kocam devamlı içer, vurar, kırar şu. Ha dedi filancanın hanımı mısın sen? Sen nereden buldun dedi ya. Sen melek gibi kadınsın. O dedi canavarın biri. Sen nereden buldun bunu? Ya hocam diyor ben bulmadım. İşte geldi istediler. Bize tanımıyorduk. İşte o zamanki şartlarda öyle hengameyle bir evlendik bitti. Ben bunlardan kurtulamıyorum. Kurtulmak istiyorum ama kurtulamıyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bana bir öğüdün var mı? Kızım demiş boşan. Boşanamıyorum. Ailem öyle boşanmama sıcak bakmıyor. İşte burada adam gece içiyor, bağırıyor, çağırıyor, dövüyor, sövüyor ama gündüz iyi. Evin ailesine bakıyor yani ihtiyaçlarını karşılıyor. Öyle başkalarına kötü anlamda onu o kadıncağızı başkalarına göndermiyor yani. Git nereden para bulursan bul demiyor yani. İhtiyaçlarını karşılıyor. Heh. Demiş ki bak evladım sana ben bir sır vereyim. Sen bunu dilinden düşürme. Ya o adamdan kurtulursun ya da o adamın yaptıkları sana hiçbir zararı olmaz diyor.
Ve nitekim diyor, dedi ki evladım her gün her dakikanda yapabiliyorsan her zaman, yapamıyorsan da her gün muhakkak Euzu billahi mineşşeytanirracim de diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim dedi diyor. Ben diyor onu ezberledim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ben bunu diyor boş kaldıkça işte evde bulaşık yıkarken, temizlik yaparken, işte pazara giderken, çalışmaya giderken, ne bileyim işte orada insanlarla otururken devamlı bunu söylemeye başladım diyor. Aman Allah'ım. O her gece, her gece bağıran, çağıran, nara atan, içkili gelen vesaire, sarhoş olan, böyle artistlik yapan, işte böyle şirret bir tip bana karşı o kadar yumuşadı ki diyor. Bana karşı o kadar yumuşadı ki şaşırıyorum ya diyor. Eve giriyor diyor bir celalle böyle bir kıracak dökecek etrafı beni görüyor. Hiçbir şey demiyor diyor. Sarhoş da kenara çekiliyor, kıvrılıyor bir kenarda yatıyor diyor. Böyle. Benden beraber bir yere gidecek değil mi? Benden beraber bir yere gidecekse o gün içki içmiyor. Benim ailemin yanına gidecekken içmiyor. Böyle diyor. Şaşırdım ya diyor. Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim demeye başladım diyor. Kendi kendime ne oluyor böyle? Ve nitekim diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim demeye devam ediyorum. Hocam inanır mısın? Ben 30 yıllık evliyim. 30 yıldır Euzubillahimineşşeytanirracim diyorum. Bu adam 20 sene boyunca sarhoş geldi gitti eve. 20 sene boyunca. 20 sene boyunca bana o Euzubillahimineşşeytanirracim dediğim günden beri, onun zikrini çektiğim günden beri bir kere vurmadı. Bir kere o kötü küfürlerden etmedi. Bir kere beni o evde sıkıntıya sokmadı. Aynen böyle söyledi değerli gönüldaşlarım. Ben de size öneriyorum. Eğer böyle bir eşiniz varsa, eğer ailenize böyle biri varsa, onu da yola getirebilmenin en azından sana zararını dokunmaması için ne yapacaksın? Euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksiniz. Devam. Devam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Mesela telefona mı bakıyorsunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Mesela yemek mi yapıyorsunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Mesela çalışıyor musunuz bir yerde? İşçi olarak çalışıyorsunuz değil mi? İşte iş yapıyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek yapacaksınız. Araba mı kullanıyorsunuz? Böyle.
Dille söylemenize gerek yok. Kalben söylemeniz yeterlidir. Allah gizlediklerimizi de bilir, kalbimizdekini de bilir, dilimizdekini de bilir. Değerli gönüldaşlarım. Ve nitekim ben de size bu sırrı veriyorum işte. Ailenizde böyle sarhoş, bilmem işte arsız bir insan varsa en azından onun zararını size dokunmasını istemiyorsanız Euzu billahi mineşşeytanirracim demelisiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli gönüldaşlarım. Güzel vaazlarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve gelen her videoyu da izlemeyi tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.